Evet. Uno için 3D paspas aldım. Bayağı da ağır. 50 lira mı 60 lira mı öyle bir şey. Bir açalım bakalım. Sen paspas çekebilirsin. Yani Uno'ya tam olabilir, bir deneyeceğim. 50 liralık bir malzeme için, 50 lira bir para için malzeme iyi. Yani çok kaliteli bir şey beklemiyorum ama güzel gibi duracak. Bir deneyelim bakalım. Onun eskisini çıkartacağım tabii, gel. Eskisi buydu. Açıyorum. Beklet. Amacım yani her yerin kapatmasını sağlamak ama bakalım kapatacak mı? Göreceğiz. Yani kenarlardan biraz boşluk kaldı. Tam otursaymış güzelmiş gerçi de. Bir deniyorum. Yani hemen hemen çok kötü değil. Çok iyi de değil. Duruşu böyle. Dur dur. Şayet Uno'yu alıp takacaksanız, hava aşırı güneşli, kusura bakmayın. Şöyle bir duruşu var. Bir ayarlama daha yapacağım. Yani Uno'larda yorumlarda okudum fazlalık falan kalıyor diyordu ama fazlalık kalmıyor. Hatta biraz daha boşlukta kalıyor. Tam oturur diye bekledim ama işte yani kötü değil. Şöyle. Evet, yolcu yeri de şöyle oldu. Bakın kenar mesafelerini göstereyim. Mesafeler var. Üst tarafta idare eder. Yani alınabilir, sıkıntı yok. Güzel. 50 lira birine göre güzel. 50 mi 60 mı artık. Evet, şimdi bir de buraya arkaları yerleştireyim. Bakın mesafe neymiş. Yani ne kadar güzel duruyor durmuyor siz karar verin. Evet, arkası da bu şekilde arkadaşlar. Ortadaki davlumbazın üstüne gelen yer. Adını da unuttum herhalde. Davlumbaz da güzel olmadı. Buralar idare eder. Evet, selametle.